154 yıldır babası veya annesi hayatta olmayan maddi olanakları sınırlı çocukların okuduğu Darüşşafaka Eğitim Kurumları'nın bu yılki sınav başvuruları başladı. Başvurular bu yıl ilk defa internet üzerinden de yapılabilecek. Sınav 28 Mayıs Pazar günü olacak.
154 yıllık bir gelenek Darüşşafaka Eğitim Kurumları. Babası veya annesi hayatta olmayan, maddi olanakları sınırlı yetenekli çocuklara ücretsiz eğitim veriyor. Burada çocuklar sadece eğitimden faydalanmıyor. Aynı zamanda giyim, barınma, kitap ve sağlık gibi ihtiyaçları da karşılanıyor. Darüşşafaka Eğitim Kurumlarında çocuklar için özel sanat sınıfları ve spor alanları da bulunuyor. Eğitimini tamamlayan ve üniversiteyi kazanan öğrencilere burs imkanı sağlıyor. Darüşşafakalı olmak için sınava girmek gerekiyor. Başvuruları başladı. Başvuru yapacak öğrencilerin evrakını Darüşşafaka'ya 22 Mayıs'a kadar ulaştırması gerekiyor. Bu yıl ilk defa internet üzerinden başvuru.darüşşafaka.org sitesi vasıtasıyla da başvuru yapılabilecek. Sınav 28 Mayıs Pazar günü Türkiye'nin 21 ilinde yapılacak. Başarılı olan öğrenciler mali durum araştırması ve sağlık kurulu kontrolünden geçecek. Ardından ortaokuldan üniversiteye ücretsiz kolej eğitimi alma hakkı elde edecek.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Başbakan Yıldırım'ın da katıldığı törenle